Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tecvid tahlillerimize devam ediyoruz. Tevbe suresi iki yüz birinci sayfa. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tezirûne derken burada meddi tabii var. Ra harfini çeken harfi metten vav var. Vav'dan sonra sebebi metten biri gelmediği için meddi tabiidir. Ra hükmü ra'dır. Kalın okunur. Ra'nın harekesi ötre olduğu için kalın okunur. İleykum kum izâ derken burada mim-i sakin izharı var. Ya da izhar-ı şefevi diyebiliriz. Mim-i sakinin üç hali vardı. Mim, mime uğrarsa, mim, b'ye uğrarsa, mim, b ve mimin harici başka bir harfe uğrarsa. Burada mimden sonra mim ve b'nin harici bir harf geldiği için izhar-ı şefevidir. Mim-i sakin izharıdır. İze derken meddi tabii var. Burada zel harfini çeken harfi metten elif var. Elif'ten sonra sebebi metten biri gelmediği için meddi tabiidir. Sebebi met ne demekti? Sebebi met. Mette sebep. Yani bir elif miktarından daha fazla uzatmaya sebep olan şeyler. Bunlar da iki taneydi. Hemze ve sükun. Hemze harekesi olan elife derler. Sükun da cezim ve şedde. Ra hükmü ra'dır. Ra'nın harekesi üstün olduğu için, kendi harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Raca'tum iley diye geçerken yine burada mim-i sakin izharı var. İzhar-ı şefevi, dudak izharı demek. İleyhim diye durduğumuzda burada herhangi bir şey yok. Ama durup durmayıp devam edersek yine mim-i sakin izharı olur. Kul la derken burada idgam-ı misleyn bila gunne var. İdgam-ı misleyn neydi? Mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harften sakin olanın, yani cezimli olanın harekeli olana idgam edilmesine, katılmasına idgam-ı misleyn denir. Misli misline yani. İdgam-ı misleyn iki çeşittir. İdgam-ı misleyn me'al gunne, idgam-ı misleyn bila gunne.
Mim mime uğrarsa ya da nun nuna uğrarsa buradaki idgamlar me'al gunne. İdgam-ı misleyn me'al gunne olur. Mim ve nun harfinin haricindeki diğer harfler kendilerine uğrarlarsa o zaman idgam-ı misleyn bila gunne olur. Yani gunnesiz idgam. Me'al gunne, gunneli idgam demek. Bila gunne, gunnesiz demek. Gunnesiz idgam. İşte burada lem gelmiş. Mim ve nun harfinin haricinde lem harfi gelmiş. Ve lem harfi cezimli, sakin. Yine kendi misline uğramış. İşte buradaki idgam-ı misleyn bila gunne olanıdır. Evet. Meddi tabii var. Burada lem harfini çeken harf metten elif var. Eliften sonra sebeb metten biri gelmediği için meddi tabiidir ve bir elif miktarı uzatılır. La te'teziru derken yine burada meddi tabii var. Ra harfini çeken vav var. Vav'dan sonra sebeb metten biri gelmediği için meddi tabiidir. Ra hükmü ra'dır. Kendi harekesi ötüreli olduğu için kalın okunur. Ru şeklinde. Len nu'mine derken şurada idgam-ı misleyn me'al gunne var. Nun sakin yine kendi misline uğradığı için idgam-ı misleyn me'al gunne var. Biraz önce anlatmıştık. Nun sakin olup yine nuna uğrarsa ya da mim sakin olup mime uğrarsa idgam-ı misleyn me'al gunne olurdu. Burada da idgam-ı misleyn me'al gunne var. Ayrıyeten nunu sakinden sonra yemnu harflerinden, yani ye, mim, nun, vav harflerinden nun harfi geldiği için nunu sakinden sonra yemnu harflerinden nun harfi geldiği için idgam me'al gunne olur da diyebiliriz. Nü'mine leküm kad derken şurada izhar-ı şefevi var. Yani mim-i sakin izharı var. Mim-i sakinin üç hali vardı. Burada mim-i sakin mim ve B harfinin haricinde kaf harfine uğramış. O yüzden mim-i sakin izharıdır. Kad derken galgale var. Galgale beş harfti malum. Kutbu cedin ibaresindeki harfler. Bunlar kaf, da, B, cim ve del harfleri. Bu beş harften birisi kelime ortasında ya da kelime sonunda cezimli olarak gelirlerse galgale yapılır.
Bu galgale de iki çeşittir. E, galgale-i kübra, galgale-i suğra. Buradaki kübra olanı kelime sonlarında olurlarsa bu e, galgale harfleri kelime sonunda cezimli olarak gelirlerse bu beş harften biri buna galgale-i kübra denir. Yani biraz daha böyle e, sert yapılır. Bu beş harf kelime ortasında gelirlerse de oradaki galgaleye galgale-i suğra denir. Yani biraz daha hafif, çok sert yapılmaz yani. Nebbe'e derken şurada B harfinde teşdit bila gunne var. Enallahu derken lafzatullah kalın okunur. Buradaki şeddeli lemden önceki ilk harekeli harfe bakıyorduk. Şu birinci lemde hareke yok. Hemzede hareke yok. Bir geriye gidiyoruz. Şurada nun harfinde üstün var. O yüzden lafzatullah kalın okunur. La diye kalın okuruz. Min ehbarikum derken şurada nun-u sakinden sonra izhar harflerinden hemze geldiği için izhar olur. İzhar altı harfti, boğaz harfleriydi. Allahu hayyun halikun adlun ganiyyun hadiyen. Yani ha, ha, ayn, gayn, h, hemze. Bu altı tane boğaz harfinden birisi tenvin ya da nun-u sakinden sonra gelirse izhar olur. Burada da nun-u sakinden sonra boğaz harflerinden hemze gelmiş. Yani izhar harflerinden hemze gelmiş. İzhar olur. Yani nun harfini net bir şekilde okuyup devam ederiz. Eh, B derken meddi tabii var. Harfi metten B harfini çeken elif var. Elif'ten sonra sebebi metten biri gelmediği için meddi tabiidir. B. Ri derken hükmü ra ince okunur. Ra'nın kendi harekesi esre olduğu için ince okunur. Arkadaşlar ra hiçbir zaman r diye okunmuyor. Ra esreli olduğu zaman hep i sesiyle okunur. Ri. Üstün ya da ötresi olduğunda da ra ve ru şeklinde okunur. R denmez. Evet. Ehbarikum. Burada durduğumuz zaman herhangi bir şey yok. Durmaz devam edersek mim-i sakin izhar olur. İzharı şefevi olur.